Kumral bir kadın elinde sebze sandığıyla bir bahçede yürüdü. Bir bahçedeki ekim alanlarından birinde Elif Öğretmen Ana Sınıfı A Sınıf Bahçesi yazısı var. Öğrenciler ekim alanının çevresinde. Elif Oğuzbal Çatıkkaş, Kokopelli Şehirde yazdı.
Merhabalar, ben Elif Çatıkkaş. Kokopelli Şehirde isimli ekolojik yaşam üzerine çalışan bir sosyal girişimin eş kurucusuyum.
Merhabalar, Yasemin Kırkağaçlıoğlu ismim. Kokopelli Şehirde sosyal girişiminin eş kurucularından biriyim.
Bir arada duran kavanozların etiketlerinde patlıcan, bakla gibi tohum adları yazılı. Birisi kürekle toprak alıp kenara attı.
Şehirdeyiz çünkü şehirler dönüşümü başlatmak için bir anahtar. Kalabalık nüfuslarıyla tüketen ve atık üreten doğrusal sistemler üzerine kurulu şehirler afetler ve krizler çağında oldukça kırılgan. Tam da bu noktada farklı bir şehrin mümkün olduğu hayaliyle yola çıktık.
Kuş bakışı tarım alanı.
Bir deneyimleme alanı hayata geçirdik. Kompost, permakültür uygulamaları, yağmur suyu hasadı gibi sistemleri bireylerle paylaşabileceğimiz, eğitimler yapabileceğimiz bir alanla yola çıktık. Hızımızı alamadık. 2019'da Yaşam İçin Toprak Derneği'ni kurduk. Dernek tarafında da Çöpten Toprağa projesiyle mahallelerde kadınlarla çalışıyoruz.
Sebze bahçelerinin etiketlerinde hangi sınıfa ait oldukları yazılı.
Okullar Dönüşüyor programı ile öğretmen ve çocuklarla çalışıyoruz.
Bir çocuk çeşmeden plastik kaba su doldurdu.
Çocukların iyi olma halini desteklemek, doğa ile olan bağlarını tekrar hatırlatmak, sağlıklı gıda ile ilişki kurmalarını desteklemek için kendine yeten okul bahçeleri kuruyoruz.
Çöpten Toprağa, bir kompost hikayesi başlıklı bir kitap.
En büyük hayalimiz de bu bilgilerin daha fazla kişiye ulaşması ve bu topluluğun ahenkli bir şekilde büyüyüp çoğalmamız.
Beyaz zeminde Sabancı Vakfı Fark Yaratanlar yazısı belirdi. Fark kelimesinin yanında bir yıldız figürü parlıyor.